Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jüpiter'in Yengeç Burcu'na geçişini konuşacağız ve 2025'te zaten yaşayacağımız büyük değişimlerden sadece biri olacak. Bu seriyi bir ay öncesinden zaten başlattım. Koç burcunda Satürn ve Neptün'ün geçişleri ve İkizler Burcu'ndaki Uranüs geçişlerinden hep bahsettim. Aşağıya hepsinin linklerini koyacağım. Eğer izlemediyseniz mutlaka izleyin. Şimdi sıra Jüpiter'de. Bunlar tabii ki kolektif gezegen olduğu için etkileri böyle bir iki ay öncesinden başlıyor. Onun için ben de önceden sizi bilgilendirmek istiyorum her zamanki gibi. Jüpiter'in Yengeç Burcu'na geçişi 9 Haziran 2025'te başlayacak ve 30 Haziran 2026'ya kadar sürecek. Yani yaklaşık bir yıl boyunca bu burçta kalacak. Şimdi bu süre içinde birkaç ay sürecek bir geri hareketi olacak ve bu döngüde Jüpiter Yengeç Burcu'nda 0 ile 25 dereceler arasında ilerleyecek. Jüpiter 11 Kasım 2025'te Yengeç Burcu'nun 25 derecesinde zaten geri harekete geçecek ve 10 Mart 2026 civarında da tekrar ileri hareketine başlayacak. Ve sonrasında birkaç ay sonra da Yengeç Burcu'nda kaldıktan sonra 2026 Haziran'ında da artık Aslan Burcu'na geçiş yapacak ve bu geçiş kimleri en çok etkileyecek diye tabii ki merak ediyorsunuzdur. İlk akla gelen grup Yay, Balık ve Yengeç burcu yükselenler olacak tabii ki. Jüpiter her zaman büyütür, genişletir ve çoğaltır. Yengeç burcu da Ay tarafından yönetilir tabii ki. Yani duygularla ilgili. Bu yüzden Jüpiter'in Yengeç'te olması duygusal konuları çok büyütebilir anlamında. Besleyici, koruyucu temalar da tabii ki ön plana çıkacak. Jüpiter bu burçta yücelim pozisyonundadır zaten ve burada çok güçlü çalışır arkadaşlar. Bu da ekstra bolluk, ekstra şans ve duygusal tatmin getirebilir. Ev ve aile konularında büyüme yaşanabilir. Ev almak, taşınmak, aile kurmak, köklenmek gibi temalar daha öne çıkacaktır. Yine ayrıca toplumsal anlamda da ev, yurt, halk, beslenme, barınma gibi meselelere de daha fazla farkındalık ve gelişme görebiliriz tabii ki. 2025'te Jüpiter Yengeç Burcu'na girerken peki neler olacak? Jüpiter 9 Haziran 2025'te Yengeç Burcu'na geçiş yapacak ve bu geçişin hemen ardından gökyüzünde çok önemli açılar yapmaya başlayacak ki özellikle de Satürn ile Neptün aynı anda bir kare açıya girecekler. İlk olarak böyle yaz aylarında, özellikle böyle Haziran'ın ortasından itibaren Jüpiter Yengeç'teyken Koç burcundaki Satürn ve Neptün'le tabii ki bir kare açı yapacak. Bu da oldukça güçlü ve zorlayıcı bir astrolojik açıdır arkadaşlar. Peki bu ne anlama geliyor?
Geçtiğimiz yaz aslında 2024 Ağustos'u veya 2024'ün sonunda, daha doğrusu Aralık sonu, hatırlayacağınız gibi Jüpiter ikizlerdeyken Satürn balık burcundaydı ve aralarında çok zorlu bir kare açı yaşandı. Bu da inanç sistemleri, iletişim, fikirler, medya ve ifade özgürlüğü gibi alanlarda gerçekten çok büyük gerginlikler yarattı. İfade etmek, fikir paylaşmak ya da anlaşmak oldukça zorlaştı. Şimdi bu karelerin artık üçüncüsünü bu kez öncü yani kardinal burçlar arasında gerçekleşecek. Bunu yaşayacağız ve bu defa Jüpiter yücelimde olduğu bir burçta yani Yengeç'te, Satürn ise daha zayıf olduğu bir burçta Koç'ta. Bu da Jüpiter'in bu açıda daha güçlü durduğunu gösteriyor. Ancak yine de bu açı ilk etapta biraz büyümeyi zorlaştırabilir. Satürn bekle, sabret derken Jüpiter ilerle ve genişle diyecek. Bu da içsel bir ikilem yaratabilir bizlerde. Jüpiter ayrıca Satürn'le de bir kare açı yapacak ki bu açı hayal kırıklıkları, aşırı beklentiler veya inançla ilgili biraz böyle kafa karışıklıkları yaratabilir. Neptün'ün Koç burcundaki etkisiyle bireysel ideallerle böyle duygusal ihtiyaçlar arasında ciddi bir denge kurma zorunluluğu ortaya çıkacaktır. Jüpiter yengeçteyken nerede kendimi güvende hissediyorum sorusunu mutlaka sordurur. Bu dönemde büyümek ve gelişmek için önce duygusal olarak kendinizi çok sağlam hissetmemiz gerekiyor tabii ki. Duygusal köklenme olmadan arkadaşlar maddi büyüme de sağlıklı asla olmaz. Aynı zamanda Jüpiter Kuzey Ay düğümünün yöneticisi konumunda şu an ve 2025 boyunca da Kuzey Ay düğümü Balık burcunda olacak tabii. Bu da Jüpiter'in gökyüzündeki tüm hareketlerinin kolektif kader üzerinde doğrudan etkili olacağı anlamına geliyor. Dolayısıyla Jüpiter'in bu kare açılarıyla yaşadığımız her türlü zorluk aslında bizi böyle daha yüksek bir farkındalığa, daha anlamlı bir yaşam vizyonuna yönlendirmek için tasarlanmış olabilir diyorum. Ağustos 2025 kolektif kaderin kapısının aralandığı zaman olacak. Çünkü yılın en dikkat çeken olumlu açılarından biri Ağustos sonunda yaşanacak. Jüpiter Balık burcundaki Kuzey Ay düğümüyle büyük bir üçgen yapacak. Şimdi bu açı kolektif kaderde bir açılım, şanslı gelişmeler ve ruhsal büyüme anlamına gelir. Kuzey Ay düğümü Balık burcundayken teslimiyet, sezgiler, maneviyat, böyle hayaller, şefkat ve kolektif şifa konuları mutlaka gündemdedir. Bu düğümün yöneticisi olan Jüpiter'in Yengeç'te yaptığı bu destekleyici açı evrensel bir onay gibidir aslında. Bu dönemde içgüdüler gerçekten çok güçlü çalışır arkadaşlar. Ruhsal rehberlik, böyle ilahi işaretler, rüyalar, sezgiler çok daha öne çıkacaktır. Kasım ayına geldiğimizde ise Jüpiter artık Yengeç burcunun 25 derecesinde geri hareketine başlıyor olacak 11 Kasım 2025'te. Şimdi bu geri hareket sırasında Satürn ve Neptün ile destekleyici bir üçgen açı oluşturacak ve bu dönemde duygusal ve maddi olarak kalıcı şeyler gerçekten inşa etme zamanı gelir arkadaşlar. Bu tarihleri not alın. Geçmişteki böyle hayal kırıklıkları yerini ilahi plana güvenmeye bırakır ve hayallerimizi böyle somutlaştırmak, manevi olanla maddi olanı birleştirmek çok mümkün hale gelir. Bu dönem kolektif şifa açısından da son derece aslında çok güçlüdür. Özellikle akışa güvenen, sezgilerini dinleyen, duygularını bastırmadan yaşayan herkes için büyük dönüşüm ve rahatlama getirebilir. Su burçlarındaki bu büyük üçgen, yani Jüpiter Yengeç'te, Satürn, Neptün Koç'ta duygusal zekanın, empatik liderliğin ve ruhsal olgunluğun yükseldiği bir zaman dilimidir. Aynı zamanda hem bireysel hem de kolektif anlamda bir şeyleri kalıcı hale getirme enerjisi de çok yükselir. Burası çok önemli arkadaşlar. Bu dönemi değerlendirmek isteyenler için evle ilgili büyük kararlar alınabilir örneğin. Ailevi bağları güçlendirmek gerçekten çok mümkündür. Kalpten kurulan ilişkiler gelişir. Hatta bazıları kaderimizi bile belirleyebilir. Peki Jüpiter Yengeç burcundayken bireysel olarak bizler nasıl faydalanabiliriz? Bu geçiş özellikle içsel güven, aile, aidiyet, böyle köklenme, sezgiler üzerine büyük bir genişleme ve evet şans getiriyor. Ama bu enerjiyi çok verimli kullanmak için aktif olarak bazı alanlara da bizim odaklanmamız gerekiyor. İşte şimdi bu dönemde Jüpiter'in bereketini hayatımıza çekmenin yollarını söylüyorum size. Kulaklarınızı iyi açın ve dinleyin. Köklerinizi beslemeniz gerekiyor bu süreçte. Yani aile ilişkilerinizi güçlendirin, geçmişinizle bağ kurun, soy ağacınızı araştırın. Özellikle atalarınızın hikayelerine kulak verin. Bu dönemde ailevi bağlar sadece duygusal değil, karmik anlamda da büyüyebilir çünkü. Yine ev, yuva, yaşam alanı hepsi bunların anahtar kelime. Yeni bir ev almak, taşınmak, evde yenilik yapmak ya da yaşadığın alanı daha huzurlu ve şefkatli bir hale getirmek için de harika bir zaman. Çünkü Jüpiter Yengeç'te büyüme evde başlar diyor ve 3, duygularınıza lütfen güvenin. Yengeç burcu duyguların ve sezgilerin burcudur. Jüpiter burada size iç sesiniz doğru söylüyor mesajını verecektir. Mantıktan çok böyle sezgiyle kararlar alma zamanı ve yardımlaşma ve paylaşma, aynı zamanda şefkat gösterme ve Jüpiter tabii ki Yengeç'teyken şefkatli, koruyucu tavırlar ödüllendirilir. İhtiyaç sahibi olanlara yardım etmek gerekir. Yine bebekler, anneler, yaşlılar için gönüllü projelerde yer alınabilir ve evinizde fazlalık olan kıyafetleri ve eşyaları lütfen bağışlayın bu süreçte.
Ve ne kadar çok verirseniz o kadar çoğalır. Ruhsal ve duygusal temizlik yapmanız bu dönemde regresyon, aile dizimi, meditasyon, reiki gibi ruhsal şifa yöntemleri çok daha derin çalışabilir. İçinizde tuttuğunuz geçmişten gelen böyle travmaların şifalanması için evren size bir nevi destek veriyor. Kendi evinde hissettiği için bir hayat kurmanıza da müsaade eder. Gerçek güvenliği aslında dışarıda değil, içinizde yaratmanızı isteyecektir. Belki de kalbinizin attığı yer başka bir şehir, başka bir ülkede olabilir. Bu süreç size çok doğru yolu gösterecektir zaten ve kadın figürlerle olan bağlarınızı güçlendirmenizi bu dönemde öneririm. Yengeç burcu tabii ki Ay tarafından yönetildiği için anne, büyük anne, kadın öğretmenler, onlarla olan bağları onarmak, hatta derinleştirmek bu dönemde manevi olarak çok büyük fayda sağlayacaktır. Sonuç olarak Jüpiter'in Yengeç burcundaki işte bu geçişi büyü ama önce de kalbini besle diyor. Eğer kalpten gelen arzularınıza böyle odaklanırsanız, içten davranır ve duygularınızı böyle bastırmadan yaşarsanız bu geçiş size gerçekten büyük fırsatlar sunabilir. Evren sizi desteklemek istiyor. Yeter ki siz duygularınıza güvenin, köklerinize sahip çıkın ve sevgili Yengeç Burcu, bu dönemin yıldızı tabii ki sizsiniz. Jüpiter'in burcunuza geçişi adeta yeniden bir başlatma tuşuna basmak gibi. Bu yepyeni bir döngüye giriyorsunuz demek. Önümüzdeki 12 yıl boyunca sizi büyütecek, geliştirecek önemli bir süreç başlıyor. Bu noktada son 12, 24 ya da 36 yıllarında neler yaşadığınıza bir göz atmanız da çok faydalı olur tabii. Şimdi ise tamamen taze bir başlangıç zamanı. Jüpiter aynı zamanda sizin 9. evinizde de tabii bağlantılı. Bu ev kültür, inanç, seyahat, yüksek öğrenim, öğretmenler, ruhsal rehberler, hukuk, yasalar ve yayıncılıkla ilgili ev alanı. Aynı zamanda Jüpiter'in yönettiği Yay burcu da bu dönemde tabii ki devrede olacak. Yay sizin haritanızda iş, beceriler, sağlık, günlük rutinle ilgili alanı yönetiyor. Bu nedenle Jüpiter'in bu konular üzerinde de tabii ki etkisi olacak. Bu süreçte fiziksel ve duygusal sağlığınıza daha fazla odaklanacaksınız. İş nedeniyle seyahat etmeniz belki gerekecek. Yeni bir evcil hayvan hayatınıza girebilir bu arada. Yeni bir ekiple çalışmaya başlayabilirsiniz, ofis değiştirebilirsiniz ya da günlük çalışma düzeninizde önemli değişiklikler yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda sağlığınızı ve günlük alışkanlıklarınızı inanç sisteminizle, kişisel felsefenizle böyle birleştirerek yeni bir yaşam tarzı oluşturabilirsiniz kendinize. Jüpiter yükselenden geçerken sizi bir şekilde büyümeye mutlaka teşvik eder sevgili yengeçler. Bu duygusal gelişim olabilir ama aynı zamanda seyahat etmek de olabilir, yeni bilgiler öğrenmek de olabilir. Kendinize inanmak ve sağlığınıza böyle daha çok önem vermek gibi konularda çok ön plana çıkacaktır. Tabii ki bir şey ancak unutmamak gerekir ki Jüpiter fiziksel büyümeyi de simgeler.
Özellikle de böyle tatlılara, hamur işlerine, sütlü yiyeceklere düşkünlük bu süreçte artar. Bu da kilo artışına neden olur. Bu durumu dengelemek için böyle seyahat etmek, sağlık ve sporla ilgilenmek, eğitim almak gibi pozitif yollarla Jüpiter'in enerjisini böyle sizler yönlendirebilirsiniz. Böylece bu enerjiyi olumlu bir şekilde kullanabilirsiniz. Ayrıca yine Jüpiter'in yükselenden geçmesi doğurganlık açısından da çok güçlü bir dönem olduğunu işaret eder sevgili yengeçler. Hamile kalmak isteyen, bebek bekleyen, bebek isteyenler için çok destekleyici etkiler söz konusu olabilir. Hatta hiç beklenmedik gelişmeler bile yaşanabilir. Özellikle yükselen yengeç ve yükselen balık burçları bu etkiyi çok daha net hissedeceklerdir. Bu geçiş aynı zamanda bir ışıltı dönemidir sevgili yengeçler. Kendinize güveniniz artacak, kişisel gelişiminiz hız kazanacak, kimliğiniz ve hayatta kim olduğunuzla ilgili konular çok daha belirgin hale gelecektir. Bu süreçte kendinizi böyle daha güçlü, daha net bir şekilde ifade edebileceksiniz bir defa. Bu yıl sizin için bir şefkat yolculuğu başlıyor. Kendi içinizdeki böyle yumuşaklığı kucaklamak aslında en büyük gücünüz olacak. Jüpiter size büyüme getiriyor sevgili yengeçler ve bu büyümenin en güzel hali kendinizi sevmeniz ve kabullenmenizle mümkün olacak. Kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir yıl diliyorum sizler için de. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.